Lan Zakir polis gibisin ha maşallah. Tam benim kafadan ateş gibi ha. Vay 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 kardeşim benim. Bak orada bekliyor, görüyor musun? Ha, adam dediğin böyle olur işte, arkanda durur. Koçum benim. Her zaman senden olur sana ne olursa. İyilik verdin mi iyilik alırsın. Alo müdür. Ay adama bak ya.
Ne de diyorum?
Ne yapayım?
Nazı, Nazı hızlı gidiyor diyorum lan.
Ya kaptırdın. Demin jandarmaların oraya bir daldım iki yüz lira. <laughs> Ne yaptın?
Yapmış adam çok da sağlam yapmış.
Aha demirler, aha babamın demirleri. Süper.
Bak şuraya şey de yaptı adam. Mermerci kaç lira istiyorsa bunu da hediye yaptı. Buraya e, misal öz ağaç aile mezarlığı diye.
Çok güzel, çok güzel.
Anladın?
Vallahi bomba olmuş ha. Süper, süper.